Hoş geldiniz. <laughs> Yeni evimde, yeni odama hoş geldiniz. Sonunda size söz verdiğim gibi oda turunu çekebiliyorum. Biraz geç oldu ama odayı tamamlamam vakit aldı. Hemen bir anda odayı hazırlayayım bitsin kafasında değildim. Hoşuma giden yerleri düzelte düzelte, bazı şeyleri yavaş yavaş satın alarak ilerledim ve o şekilde tamamladım odayı. Şu andaki halinden ben çok memnunum. Umarım siz de beğenirsiniz. Odama misafir olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi burası giriş. Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kaçıncı oda turum? Üçüncü oda turum. Neredeyse her yerine kendi dokunuşlarım var ve kendi fikirlerimle bir şeyler oluşturdum. Bu zamana kadar ki en ben gibi olan oda olduğunu düşünüyorum. Odada bahsedeceğim ürünlerin hepsiyle link oluşturacağım. Aldıklarımın neredeyse hepsi Trendyol'dan. Linkini de Instagram'dan paylaşacağım. Eğer merak ediyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaştığımda zaten oradan yine linki paylaşıyor olurum. Başlıyorum lafı daha fazla uzatmadan. Şimdi burası giriş. Kapıların bu renk olması benim çok hoşuma gitti. Biraz daha aydınlık gösteriyor. Bu tarafa sağa doğru devam edeceğiz. Şimdi burası dolabım. Sizi ayrıntılarla bozmayacağım ama dolapların içlerini de biraz göstermek istiyorum. Instagram'dan sormuştum oda turunda özellikle istediğiniz şey nedir diye. Dolap içi düzenlemelerinden de bahset demişsiniz. O yüzden böyle küçücük bahsedeceğim, yani göstereceğim. Bu dolap benim değil bu arada. Ev arkadaşımız İlayda'nın annesinin daha önce kullandığı dolabı ve yatağı da aynı şekilde. Şu anda kullanmadığı için ve başka bir şehre taşındığı için burada kaldı onlar. Ben de o yüzden kullanıyorum. Yani yeni bir tane almama gerek kalmadı. Kocaman bir aynası var. O yüzden ekstra bir ayna almama da gerek kalmadı. O açıdan bayağı iyi. Önce şuradan başlayalım. Berelerim ve atkılarım var. Ben kış aylarında özellikle bu tarz ürünleri kullanmayı çok seviyorum. Ankara'dayken kış ayları o kadar soğuk geçiyordu ki mutlaka bir atkıya, bereye bir şeye ihtiyaç oluyordu. Burada henüz çok kullanamadım İstanbul'da. Atkıları mesela o kadar sık kullanmıyorum. O yüzden şöyle düşünüyorum. Ankara gerçekten ne kadar soğukmuş ki her gün başka bir atkıyla çıkıyordum ben dışarıya. Hemen bir altındaki rafta bu şekilde jeanlerimi ve pantolonlarımı dizdim. Ben hiçbir zaman pantolonları asmayı seven birisi olmadım. Hem zahmetli geliyor hem de çok saçma geliyor. Yani ağır oluyor mesela, askı kırılıyor falan. En çok kullandıklarıma göre yuvarlayıp koydum. Hepsini görünce hangisini giyeceğime daha kolay karar veriyorum. Hemen altta en çok giydiğim eşofman altı kıyafetlerim, yanında da tişörtler var. Biraz yazlık, biraz evde giyilen. Hepsi bir arada bulunuyor. Şurası biraz daha karışık. Yani çok önemli bir şey yok orada. Ne deniyor? Pandora'nın kutusunu açıyorum. Dolabını ya da. <laughs> O kadar çok eşyam var ki iyi ki bu kadar büyük bir dolap varmış burada. Bir ara eşyalarımın yarısı yurttaydı, yarısı ailemin evindeydi.
Şimdi ise neredeyse hepsi burada. Hepsi birleşince daha da kalabalık bir kıyafet grubu oluştu. Buraya en çok giydiğim gömleklerimi ve şurada iki tane blazer ceketim var. En çok giydiğim sivitlerim var. Birkaç tane hırka var. Yani yeni aldığım ve sık sık giyeceğimi düşündüğüm tarzda kıyafetler var. Kazakları güzelce katlayıp dizdim. Renklerine göre ayırdım. Desenine göre ayırdım. Sweatshirtlerim var. Altında da daha ince body gibi olan boğazlı kazaklar var. Yanında da elbiseler var. Pijama takımları var. Burada spor malzemeleri var. Burada ise etekler var. Yani hepsini kategori kategori ayırarak sweatshirt giymek istiyorum. O zaman hemen oraya gideyim. Oradan bir şey giyeyim. Spor yapacağım. Spor malzemelerinin olduğu yerden alayım, giyeyim falan. O şekilde ayarlamaya çalıştım yani. Burada ise ceketlerim ve montlarım, kabanlarım, o tarz şeyler var. Çekmecelerde iç çamaşırı, çorap, yukarıda da nevresim takımları, pikeler vesaire onlar var. Dolap bu şekilde. Gelelim kitapla. Ecem seni bu tarafa alayım. Dolabın yanında hemen kitapla geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü ıvır zıvırım var ve anca sığdım buraya. En üstten başlayalım. Önce şu bitkimle başlamak istiyorum. Gerçekten çok hüzünlü bir hikayesi var. <laughs> Niye böyle oldu bu bitki anlamıyorum. Eve ilk çıktığımda 2-3 gün içinde bir çiçekçide görüp aşık olup almıştım. O kadar güzeldi ki yaprakları yemyeşil. Buraya koyduğum zaman bir sürü yeşillik görünüyordu. Ama şu anda ya mevsim geçişi olduğu için ya başka bir nedenden dolayı yaprakları çok sararmaya başladı. Bir tane çoğalttım onu. Bak kökü uzamış, vallahi beceriyorum herhalde. Böyle sararmaya devam ederse yine çoğaltacağım. Saksının yanında şurada bir asa var. Bu asayı bana bir tane takipçim hediye almıştı. Üstünde Gizem Özarslan yazıyor. Yapan yer öyle yazmış. Bayağı çakma bir şey. Hermione'nin asası. Öyle bir sıkıntı var. Yine de çok hoş görünüyor ve zaten Harry Potter objelerini çok sevdiğim için bunu da böyle en üstte yer vermek istedim. Hemen burada Ecoş'la bizim bir tane çerçevemiz var. Bunu Ikea'dan almıştım. Burada kitaplar var. Kitaplardan çok bahsetmeyeceğim. Şurada özellikle benim kitaplarım var. Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi, en sevdiğim kitaplardan biri olan Simyacı vesaire. Kitapların önüne şöyle bir tane mum yerleştirdim. Mumları ben Trendyol'da takım olarak aldım. İki tanesi banyoda, bir tanesi burada kitapların önünde ve fiyatları çok uygundu. Üçlü setini 17 lira 17 kuruşa satın almışım. Sanırım indirim varmış. Şu andaki fiyatı da 24 lira. Burada en sevdiğim defterlerim var. Biraz daha küçük çanta boyları var. Bir de bir tık büyük olanlar var. 2019'dan kalma bir ajanda var. Sapık gibi arada açıp neler yapıyormuşum, yazdığım bir şeyler var mı vesaire diye bakıyorum. Ve Ecoş'un bana verdiği ama benim kıyıp da kullanamadığım çok güzel bir defter var. Önünde Harry'nin gözlüğü ve yara izi var. Believe in Yourself diye bir defter almıştım. Kullanmaya kıyamadım. Biliyorsunuzdur belki aynı yazıdan bende dövme var şu kolumda. Şuraya gelecek olursak burada takılarım var. Çok fazla aksesuarım olduğu için en çok kullandıklarımı daha kolay ulaşılabilir bir şekilde koymaya çalıştım. Şu seramiği kendim yaptım. Ve içine en çok kullandığım küpelerimi, kolyelerimi koydum. Bunu da kendim yaptım yine seramikten.
Ve içindeki bazı yüzükleri de kendim yaptım. Bu şekilde kullanması daha eğlenceli oluyor. Hemen arkasında da Kütahya'dan aldığım bir kase var. Bunu Elif'in yanına gittiğimde almıştım. İçine yine ıvır zıvır birkaç bir şey koydum. Bunların yanında da Trendyol'dan aldığım iki tane mum var. Bunun ikisini ben 15 liraya aldım ve kokuları çok güzel. Biraz kaybolmuş ama neredeyse 2 aydır çok güzel kokuyor. Yakınına geldiğim zaman bir anda kokusu geliyor. Onu çok seviyorum. Çok sık kullanmadığım tarzdaki aksesuarlarımı buradaki kutuların içine koydum. Sadece buna tokalarımı koydum. Böyle büyük lastik tokaları kullanmayı çok sevdiğim için bunun içine doluşturdum. Alt tarafa geçelim. Defterlerim var. Boş olan defterler var. Yanında ise çantalarımı koydum. Bence bu şekilde daha eğlenceli duruyorlar. En çok kullandığım baget çantalar bunlar. Zaten bundan farklı bir çanta da pek kullanmıyorum. Bir iki tane bez çanta var. En alttaki iki rafta da yani çok uzatmayacağım. Botlarım ve ayakkabılarım var. Bunları bu şekilde koydum. Hepsini sığdırabileceğimiz başka bir ayakkabılık yoktu. Ayrıca bunların bu şekilde açıkta görünmesi benim hoşuma gidiyor yani. Bence estetik duruyor. Hemen kıyafetlerimle kombinleyip alıp dışarı çıkıyorum yani. Bence bir sakınca yok burada durmasında. O yüzden seviyorum bunların böyle görünmesini. Şu tarafa geçelim. Bu tarafa kocaman güzel bir aşk merdiveni aldım. Bunun Latince adını bilmiyorum. Aşk merdiveni işte. Tek sıkıntısı değdiğin zaman çok dökülüyor. Ama o kadarına da katlanırım yani. Benlik sıkıntı yok. Bak değdim hemen döküldü. Bunun altına böyle bir tabure aldım. Yatak başlarına komodin almak yerine tabure almak istedim. Hem komodinler çok pahalı hem de bence bu şekilde tabure, bu renk tabure özellikle çok daha estetik duruyor. Daha güzel görünüyor. Bunu da Trendyol'dan aldım. Yüksekliği 52 santim. Tanesi 70 ya da 80 liraydı. Hemen yatağa geçelim. Nevresim bulmak benim için işkence gibiydi. Bulmak değil de karar vermek. Nasıl bir nevresim rengi istediğime, nasıl bir uyum istediğime bir türlü karar veremedim. Ben ilk başta kahve tonlarında bir nevresim takımı aldım. Ve onun üstüne iki yandan şu pikeyi aldık. Şurası koyu olsun ya da yeşil olsun. Aşağı doğru farklı bir renk olsun. Yatak tamamen sade olsun. Yastık kılıfları renkli olsun vesaire derken sonuç olarak bunda karar kıldım. Bu hem fiyat olarak daha uygundu hem de daha aydınlık görünmesini sağladı odamın. O yüzden beyaz tercih ettim biraz da. Yanlış hatırlamıyorsam 90 lira gibi bir fiyata aldım. İndirimdeydi. Şu yastık kılıflarını da yine Trendyol'dan aldım. Bunlardan 4 tane geliyor. 2 tane bundan, bir tane bu, bir tane de şu renkten. Beklediğimden daha farklı bir renk geldi ama yine de uyumlu. Özellikle yeşil rengini tercih ettim. Odadaki bitkilerle tamamlıyor gibi, yani daha güzel görünüyor gibi. Kapının rengini seviyorum dedim ama o birazcık renksiz görünüyor. Bu tahta rengine yeşil çok yakışıyor bence. Hatta ben pike beyaz olduğu için nevresime beyaz almasam mı acaba diye ikilemde kalmıştım. Ama bence çok güzel oldu çünkü bu biraz daha kırık beyaz gibi. Yani benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, eğer farklı fikirleriniz varsa yorum olarak yazın. Dikkate alıyor olacağım. Hemen bu taraftaki yatak başına geçersek burada da yine aynı şekilde tabure var. Yine komodin olarak kullanıyorum. Kızların bana öğretmenler gününde aldığı çiçekler var.
Bir haftadır solmadılar. Hatta bir haftadan daha uzun bir süredir. Bunun sarısını almıştım mesela ben 2 hafta önce, hemen solmuştu. Bunlar bayağı dayanıklı çıktı ve renkleri çok tatlı. Devamlı buraya bu tarz canlı çiçek almak istiyorum. Çünkü bakar mısınız, bence çok güzel görünüyor birlikte. Tabii ki komodinin üzerine o aralar okuduğum kitabımı koydum. Üstüne de melek kartlarını koydum. Neredeyse her sabah melek kartı çekmeye çalışıyorum. Zaten bir önceki videoda sabah rutini videomda gördünüz. Hemen şuraya linkini bırakıyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel bir video oldu. Bunu bırakıyoruz. Şunlardan bahsedeceğim ufacık. Kaloriferin üzerine 2 tane mum koydum. Bunları zamanında Ikea'dan almıştım. Bu şeftalili ve hala çok güzel kokuyor. Bu da vanilyalı. Bunu annemlerle birlikte almıştık. Bunu ben kaç yıl önce arkadaşlarımla gittim de Ankara'dan almıştım. Eskiden tanesi 6-7 liraydı bunların ama şu an daha fazla muhtemelen. Bilmiyorum ama fiyatları ne kadar. Banyoma hoş geldiniz. Buyurunuz. Tekrar kapıyı tıklatalım mı?
Ne istiyorsan yapalım.
Tıklatmayalım. Evin en sevdiğim yanlarından bir tanesi bu büyük odanın banyosu olması. Ve bu odada ben kaldığım için tabii ki bu güzel banyoyu kendim kullanıyorum. Hemen sizi içeri doğru alayım. Kişisel banyonuz olması gerçekten şu hayattaki en güzel <laughs> şeylerden bir tanesi. Şöyle mesela bütün eşyalarımı tek tek koyabiliyorum. İstediğim gibi düzenleyebiliyorum. Bu arada biraz yankı yapıyor galiba ama kusura bakmayın artık. Şimdi bu aynanın hikayesiyle başlayalım hemen. Babamla biz birlikte yaptık. Biliyorsunuzdur bulut ayna. Herkes yapıyordu bir ara. Ben de hep yapmak istiyordum ama nereye koyarım, nerede kullanırım bilmiyordum. Burada bu banyolarda olan çirkin aynalar var ya, hani klasik olur. Ben onları hiç sevmem. Onu dedim ki kullanmak istemiyorum. Yani buraya normal dümdüz yuvarlak bir züccaciyelerde satılan aynalar olur ya, ondan alayım, onu asayım daha iyi yani dedim. Ya dedim baba biz şunu yapalım mı ya dedim. Gösterdim, babam da olur yaparız dedi. Hemen gittik, köpüğünü aldık, aynasını aldık, yaptık ve bu bana ne kadara mal oldu? Aynası ne kadardı bunun, hatırlıyor musun Ecem?
30 herhalde.
30 muydu? Şuna 20 lira verdim, toplamda 50 liraya mal oldu. Bir de şu halata 5 lira vermişimdir. Şurada çirkin bir görüntü vardı. Onu da biraz halatla saklamaya çalıştık. Aynayı asmamız için bize yardımcı oldu. İyi oldu yani. Böyle bir sanat <laughs> oluşturduk kendi kendimize. Bence gayet güzel oldu. Musluğun yanındaki şu sabunluğu göstereceğim. Bunu Ikea'dan aldık. Rengi çok güzel. Rengine bayılarak aldım. 17-18 lira gibi bir şey olması lazım. Hemen bunun yanında yine Ikea'dan aldım ve sanki burası için hazırlanmış gibi cuk oturan bir raflık mı denir buna, ne denir? Bir raf düzenleyici bir şey aldık işte, yani adı ne bilmiyorum bunun. A101'e BİM'e de geliyor, Trendyol'da da var. 80 liraya aldık biz değil mi? Ya da 70 liraya mı neydi? Ikea'da bu fiyataydı. Bazen A101'e geldiğinde daha uygun oluyor ama bir aralar geliyordu, hiç görmedim yeni yatak. Burada günlük kullandığım ya da her zaman kullandığım tarzda eşyalarım var. Mesela vücut kremim, yüz temizleme jelim. Burada yedeği var, yenisine geçeceğim. Şunun bitmesini bekliyorum. Şurada iki tane saç bakım ürünü ve burada serumlarım var. Hemen şurada diş fırçası ve diş macunu.
Bir de yüzüm için kullandığım farklı tarzda aparatlar var. Onları da bunun içine koydum. Şu maskeyi hala alıp kullanmadıysanız kullanın. Gerçekten çok güzel. The Body Shop'un Himalayan Charcoal Kil maskesi. Küçük bir boyut ama ne zaman aldım bayağıdır kullanıyorum. Bir alt rafta şöyle bir sepet kullandım ve bu sepetin içine saç bandım, tarağım, kurutma makinesi, birkaç tane toka, atkılı fırçası var, burada gua sha var. Bunu serumlarımı sürdükten sonra yüzüme masaj yapmak için kullanıyorum. Yanında pamuk ve düzleştirici. Hemen altta havlular var. Mesela misafir geldiği zaman buradan çıkarıp vermelik el havluları ve peçeteler. Klasik banyo ürünleri var. Şu alttaki şeyi göstermek istiyorum. Ne deniyor bunlara? Paspas mı?
Paspas.
Kilim diyecektim.
Evet.
Trendyol'dan aldım. O kadar güzel ki 70-80 lira gibi bir şey aldım yine. Bu kadar güzel geleceğini beklemiyordum. Daha küçük olur, bir yeri kötü olur, öyle bekliyordum. Ama bence çok güzel oldu. Normalde burada siyah bir tane bizim daha önce Ikea'dan aldığımız bir paspas vardı. Zemin de koyu renkte olduğu için fayansları tam belli olmuyordu. Onun yerine böyle açık bir renk kullanmam odayı daha ferah gösterdi. O yüzden eğer küçük bir odanız varsa renklerle oyunlar yapabilirsiniz ya da ayna kullanabilirsiniz. Aynalar odaları daha geniş gösteriyor. Benim beyaz nevresim kullanmam gibi açık renkler kullanırsınız. Bitkiler kullanarak odanızı daha eğlenceli, daha sevimli hale getirebilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim tarzda küçük fotoğraflarla süsleyebilirsiniz. Ondan önce hemen şu tarafa geçelim. Banyonun içini göstermiyorum. Klasik banyo. Tuvaletin üstünde böyle bir kiriş var. Eğer önceki videolardan takip ediyorsanız ben bunu çok bahsediyordum. Kirişin üstüne şunu yapacağım, bunu yapacağım vesaire diye. Son hali bu. Normalde aklımdaki şey bu değildi ama ben bu halinden de memnunum. Buraya bir tane çerçeve astım. Beklediğimden bir tık küçük oldu. Biraz daha büyük olsa daha güzel olurdu. Burada ODTÜ'den sonbahardan bir fotoğraf var. Bu benim kendi çektiğim bir fotoğraf. Sosyopix'ten çoklu fotoğraflar çıkarttım. Biraz sonra göstereceğim zaten devamını. Kitaplıkta bahsettiğim mumlar var ya, onların devamı bu. Burada inci kabı mı deniyor Coş?
İnci.
İnci işte. <laughs> Şurada da bayağıdır meşhur olan tarzda baloncuklu gibi görünen mumlardan var. Bir tane koku aldım buraya. A101'den aldım. 17 lira mı neydi? Şuraya da bir tane takılık koydum. Mesela duş alacağım. Takılarımı çıkartmak istiyorum ama sağa sola koymam. Zaten şunun içi delikli. O yüzden hemen çıkarıp bunun içine koyuyorum unutursam vesaire. Böyle yani banyomuzda. O zaman dışarı çıkalım bir. En son olarak masayı göstereceğiz. Ve odanın en sevimli duran, en çok anısının içerdiği yere geldik. Tam masanın üzerine kendi fotoğraflarımı çıkarttırdım. Birkaç tanesini internetten buldum. Mesela bunu, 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 bunu ve bunu internetten buldum. Benim için anlamı olan ya da sevdiğim fotoğraflar. Bunlar dışındaki hepsini kendim çektim. Ya kendi kadrajımdan ya da kendimin olduğu, arkadaşlarımla olduğum, ailemle olduğum fotoğraflar var. Şurada ODTÜ'den bir görüntü var. Yıllar önce çektiğimiz. Hemen yanında annemle bir fotoğrafım var. Burada köprüden bir fotoğraf var ama önde şurada Vos Vos var. O kadar tatlı ki. Anıtkabir, bu Almanya'dan, şu Kaş'tan, Bu yıllar önce Anamur'da çekilmiş bir fotoğraf, şu Kapadokya'dan. Ve bakar mısınız bir dakika şuna yaklaşın. O kadar güzel ki. Sanki Hogwarts'ta gibiyim. Peron 9-3 çeyrek. Böyle bir kafe vardı Ankara'da. Hatta ben onun videosunu da çektim. Onu da bırakayım şuraya. Orada çekindiğim bir fotoğraf ve bayağı orijinal duruyor bence. Yıllar önce İstanbul'dayken çekindiğim bir fotoğraf. Yani anılarla dolu olan bir yer oldu ve uzaktan baktığınız zaman o kadar güzel görünüyor ki benim çok hoşuma gidiyor. İyi ki çıkartmışım. Başta bir ön yargılıydım. Acaba kötü mü olur, nasıl olur vesaire. Bu yokken bu duvar çok boş görünüyordu ve benim hoşuma gitmiyordu. Yapıştırırken de yine bir ön yargılı yaklaştım. Kötü mü duracak falan diye. Gözüm alıştı. Sanki bir tablo asmışım. Bu beraber bir portreymiş gibi. Dağınık olması da hoşuma gitti. Dümdüz koysaydım eğer bir eğlencesi olmazdı. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Ben bunları Sosyopix'ten çıkardım. 8'lisini 12.90'a, 70 minili, yani şu mini olanları 27.90'a çıkarttım ama indirim vardı. Fotoğraf kaliteleri bayağı güzel. Instagram'da da bahsetmiştim. Masa detaylarına gelelim. Masayı Ikea'dan aldık. Bu 60'a 120'lik bir masa. Klasik bir Ikea masası. Eğer istersem ileride buraya çekmecesi gelebilir ama şu anda ihtiyaç duymuyorum. Flex mi deniyordu bunlara?
Organizer işte.
Organizer. Bir tane organizer var. Şu şöyle ayrılıyor ama birlikte satılıyordu. Ben bunu A101'de çok uyguna aldım yani.
Bilmiyorum. Evet, uygun.
30 lira gibi bir şey aldım. Bir seferlik geldi. Bir anda da bitti zaten. Tükendi. Ben de çok zor buldum. Makyaj malzemelerimi dizdim yani. Hepsinden ayrıntılı bahsetmeyeceğim. Sadece şu yüz kremini yeni kullanmaya başladım. Çok memnunum. Eğer yüz kremi arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Yanına yine Ikea'dan aldığım bu kalemliğin içine fırçalarımı koydum. Şu Görtito'nun manikür pedikür peeling ürününü hiçbir yere sığdıramadım. O yüzden böyle dışarıda duruyor. Bir tane minik aynam var. Bak ben sizi görüyorum oradan. Trendyol'dan aldığım kaç 27 ya da 28 lira gibi bir fiyatı vardı. Bunu yine linkte bahsederim. Bence çok tatlı görünüyor klasik olanlar dışında. Hani vardır ya yuvarlak gri olanlar, altında ince uzun şey.
Gümüş.
Ben onları sevmiyorum ya. Hoş durmuyor. Onun yerine bakın bu ne kadar tatlı.
Ben kesiktim, çok komikti.
Bir tane bardak altlığı. Ecoş'un hediyesi bu bana. Şurada en çok kullandığım defterlerim var. Arctic Monkeys defteri var. Ajandam var. Bunları da tutturabilmek için, yani kenarda dursun diye kitap tutucu var. Gelelim son objeye. <laughs> Elif'in bana hediye ettiği plea. O kadar küçüktü ki bu. Eğer videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Minicikti yani, çok küçüktü ve kocaman oldular. Daha da büyüyorlar. Bitki büyütmeyi, gözümün önünde büyüdüğünü görmeyi çok seviyorum. Sabahları ben konuşuyorum bitkilerimle, biliyor musunuz? Günaydınlaşıyoruz. Okşuyorum onların yapraklarını. Bir şey diyeceğim, bunun niye yaprakları böyle olmuş?
Kedin yemiş.
Kedim olsa da yese.
Bir de şeyi gösterelim. Klasik bir sandalye var. IKEA sandalyesi. Altına da burada özel ders verdiğim için, online derslerim olduğu için yuvarlak saçaklı bir halı aldım. 110'a 110. Normalde giriş bölgesine koymayı planlıyordum. Buraya çok komik oldu. Ben de onun yerine hemen sandalyenin altına koydum. Bence öyle daha mantıklı oldu. Çünkü dediğim gibi ders verirken alttan alttan soğuk geliyordu. Şimdi öyle bir dert kalmadı. Bir de şurada şey var.
Ring light.
Ring light, YouTuber ve influencer objesi. <laughs> Ve oda turu videosunun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben odamın her köşesini ayrı sevdim. Hep içime sinerek devam ettim. Zaten o yüzden video bu kadar geç geldi. O yüzden bana kızmayın lütfen. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ki burada gösterdiğim ürünlerin hepsini bir link ile paylaşacağım. Zaten ara ara da paylaşıyorum. Sizi daha fazla sıkmayayım. Herkesin isteğini yerine getirmeye çalıştım. Umarım video tam ayarında olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Like I'm dumb. You're acting true. Don't be so rude.